Herkese Saraybosna'dan merhabalar.
Selam arkadaşlar. Saraybosna'ya geldik ve şu an bura hakkında hiçbir bilgimiz yok. Nereleri gezeceğiz bilmiyoruz ve internetimiz de yok.
<laughs>
Bir kafile kestirdik gözümüze. Onları <laughs> takip edeceğiz.
Bir tane Türk turu gördük. Onlar gidiyordu. Şimdi biz de onlarla birlikte o tarafa gidiyoruz da. İnşallah doğru gidiyoruzdur.
Çok koştur koştur geziyorlar. Adamlar şunlar arkada kaldı mesela. Zar zor geziyorlar.
Şu önümüzdekiler mi diyorsun?
Şu turunculu ablayı takip etsek yeter.
Abilerden rica ededik bari çantayı şeye koyaydık ya.
<coughs> Otobüse mi?
<laughs> Tur otobüsüne. <laughs> Burası da Saraybosna'nın Old Town bölgesi.
Bu arada ben her gün kendimi Bedesten Çarşısı'nı geziyor gibi hissediyorum.
Eğer Bosna Hersek'e gelirseniz kesinlikle buradaki dondurmacılardan dondurma yiyin abi. Tüm yediğimiz böyle seyyar satıcılardaki dondurmaların hepsi çok lezzetliydi. Aromalar da çok güzeldi.
Ve farklı şeyler denedik. Mango denedik, ananas denedik, bir de neydi? Kavun denedik. Ay kavunlu çok iyiydi ama
Kavun denedik. Hepsi de bence cidden başarılıydı ya. Ve bayağı dolu dolu koyuyorlar. Ne kadara yedik?
1 euroya yedik.
1 euro yani 40 TL falan. Bu Bosna Hersek bölgesinde çok fazla böyle koleksiyon ürünleri, eski döneme ait ürünleri satan yerler var. Burada saatler falan var. Oy, içeriye bak, full antika. Daha önce hiç gezdiğimiz ülkelerde biz şey gördük mü böyle bu tarz koleksiyonluk antika ürünler satan yerler?
Bir tane gördük. Bosna'da gördük.
O da Mostar'da gördük.
Evet oradaydı. Ha bak, şu çeşme.
Burası tam... Efendim?
Şurası çok meşhur.
Sesin gelmiyor gülüm.
Çeşme çok meşhur.
Neyi meşhur? Tur durdu diye mi meşhur diyorsun lan? Doğru.
Hayır.
Aha. Abi şu an var ya birebir böyle İstanbul'dan hallice bir yerde gibi hissediyorum kendimi. Şurada yine güvercin tezgahı var. Allah bilir burada bir yerde birileri yem de satıyordur. Ki satması lazım bence yani.
Bir ağır çekim falan filan video.
Koşmak ister misin içeriye?
Koşuyorum.
Hani yemi nerede satıyorlar? Yem satan yok oğlum.
Oğlum bunlar kaçmıyorlar ki.
Ha şurada dayı satıyormuş oğlum. Dayı direkt merkeze kurulmuş. Ha. Aha kavga ediyorlar. Bu arada biz size ne olduğunu ne bittiğini tam anlatmadık. Şu an bu Balkanlarda gittiğimiz her ülkede bir tane tur rehberiyle karşılaşıyoruz. Burada da karşılaştık yine. Şimdi bize bir tane şey önerdi. Yemek yeri. Oraya gidip şimdi bir ufak bir börek veya bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında gezmeye devam edeceğiz.
Arnavut böreği.
Şimdi börek yemeye gidiyoruz.
<laughs>
Burada da bulduk abinin önerdiği mekanı. Bir tane etli börek aldık.
Buna bir de yoğurt yapıyorlar. Bunu biliyor muydunuz?
Yoğurtları çok kötü ya.
Ama herkes yoğurtlu yiyin dedi.
Böyle ne?
O yüzden biz de bu tür yoğurdu deneyeceğiz.
Aynen.
Yoğurdu beklerken ben şöyle bir ufaktan etten alayım ya. Al sen ya.
Bayağı iyi.
Bu arada şu an etrafımızdaki herkes Türk. Direkt böyle Türkiye'deki bir restorana gelmişiz gibi hissediyorum. Bir tane yabancı yok. Sadece garsonlar yabancı. <laughs>
Garsonlar da bu arada Türkçe öğrenmişler.
Bir anda ortam self servise döndü abi. Kalabalık olduğu için kimse gelmiyor. O yüzden direkt biz gittik. Hadi hemen dene.
Soğumasın diye. Yoğurt da güzel değil mi?
Bu arada yoğurtlu başarılı ya. Sence?
Hmm.
Normalde yoğurtları kötü ama şu an yakıştı bence buna. Yani bizimkinden farklı Türk yoğurdundan. Ve ayrılıyoruz. Bosna'ya gelirseniz Saraybosna'ya. Kesinlikle şuradan yiyin. Buradaki börekle Mostar dediğimiz böreğin arasında dağlar kadar fark var.
Dağlar kadar. Bu gerçekten çok güzeldi.
Bayağı lezzetliydi.
Diğeri çok kötüydü ya. Normal.
Diğeri normal anam babam börekti ama bu cidden farklı ve lezzetliydi.
Ya bir de normal. Onlar da Arnavut böreği diye satıp normal hazır yufkadan börek yapmış adamlar. Ama burası gerçekten çok şahaneydi. Sence?
5 kilometre verdik ve o da yaklaşık şu an 100 TL falan yapıyor bu böreğe. Ama biz Mostar'da yediğimizde de 4,5 kilometre vermişiz, yani vermiştik. O şekilde düşündüğünde bu bayağı hesaplı kalıyor ve etli yedik. Yani öyle bir detay var.
Evet.
İnsanlar çok uyuz uyuz yürüyor. Sinir ediyor beni ya.
Herkes inceleyerek gidiyor çünkü.
Abi hepsinde aynı şeyler var şu anda baktığında. O yüzden bilmiyorum, o kadar hepsini tek tek incik cincik incelemeye gerek yok bence.
Ya çok kötü.
Şimdi biz alacağımızı aldık, satacağımızı sattık. Artık alışveriş merkezine gidiyoruz, normal bir alışveriş merkezine. Yarın merkezde uğrayacağımız birkaç nokta daha var. Onlara uğrayıp sonrasında sizinle harika bir yere gideceğiz. Veya bye.
Bye.
Bu bayları koymuyorum ama ben.
Neden?
Çünkü video bitmedi. Daha video devam ediyor. Baş çarşı bölgesinde son uğrayacağımız nokta olan bir güzel noktaya geldik. Şu an bu bulunduğumuz camide Gazi Hüsrev Begova Camisi diye geçiyor. Ve burada yazmışlar bak, eğer ziyaret etmek istiyorsanız Tourist Information ile konuşun diyor, yani şurasıyla. Muhtemelen onlar da parayla sokuyor içeriye. Adamlar var ya, her şeyi ticarete dökmüş burada.
Burası da mı paralı?
Camiler sadece namaz vakitlerinde açılıyor ve o zaman da muhtemelen burada kılınıyor. Böyle saçma salak bir ticaret merkezi haline çevirmişler her yeri. Burada da türbe var ama türbeyi de kapatmışlar, sadece dışarıdan görebiliyorsunuz.
Bir şey de yok ya.
Abi mükemmel gezi değil mi? Her şeyi dışarıdan izleyerek gidiyorsunuz. Tamam. Bence şu anda <laughs> adamı omuz attım.
Gelmenize gerek yok abi. Buraya geldiğinizde de içeri giremiyorsunuz. Bence YouTube videosunu izleyerek gezmiş oluyorsunuz Bosna Hersek'i.
Aynen. Hı. Hı.
<laughs> Baş çarşı bizim için bitti. Normalde bilmiyorum başka gezilecek yer var mı? Ama şu an her yer kapalı. Normalde de kapalı. Parayla gezdiriyorlar burada da. Böyle saçma salak bir durum yani. Burada da yine bir kapalı çarşı var. Gazi Hüsrev Begova'nın. Mısır çarşısı gibi burası da.
<laughs>
Abi direkt bak ciddi söylüyorum, direkt İstanbul modu ya.
Evet, evet.
Buranın tek eksiği bak girişte baklavacılar, vırtlar, zırtlar yok. Onu koysalar çok güzel olurdu. Nereye gidiyoruz?
Bak karşıdaki yer.
Şurada solda bir kilise var, oraya gideceğiz. Kilise bayağı uzakta ve bence kapalı şu anda. O riski göze almak istiyor musun?
Evet. Gün batımı olduğu için fotoğraflar güzel çıkar. En azından dışına çekeriz.
Burada her yerde şu şekilde duvarlara grafiti çizmişler.
Sanata değer.
Her yerde var, her yerde. Manastırımsı bir şey olabilir mi acaba?
Aşkım okul gibi de aynı. Kenarı falan da büyük.
İşte diyorum ya.
Ay çok güzel.
Maalesef etraf kapalı, sadece şöyle heykellerle karşılaşıyoruz. Kapalı. Kilise de Saint bilmem ne vırt sırt Francesca, Anthony falan falan öyle uzun bir ismi var buranın. Ya burası şey işte muhtemelen. Sol tarafı kilise, sağ tarafı da o dönemde okuyan işte önemli insanların konakladığı bir bölge. Şu an biraz arka taraflardan uydurdum. Burada bu kilisenin yanında da böyle farklı bir koku vardı. Neyin kokusu olduğunu bilememiştik. Biraz daha ilerledik. Şurada şöyle bir bira fabrikası varmış. Onun kokusuymuş. Burada da yine müze var ama şöyle bir detay var müzede de. 11 ile 5.30 arasında ziyaret edebiliyor musunuz? Ve biz şu anda çoktan 5.30'u geçtik, o yüzden müze kapalı. Şu anda şehir ölü gibi, hiç kimse yok oğlum ortalıkta, çok garip.
Ama ben sevdim biliyor musun? Gerçekten ilk geldiğimizde çok saçma bir yerden geldik.
Şehri mi?
Çok kötü bir tramvayla geldiğimiz için çok olumsuz başladı bizim için ama
Ya biz direkt otobanın biraz ilerisinde indik. Sonrasında tramvaya bindik pardon.
Ali bildi.
Sonrasında
<laughs> Ben bilmedim. Ben yürüdüm.
tramvaya bindik ve yaklaşık bir 40 dakika falan da tramvayla yolculuk yaptık.
40 dakika sürdü mü o kadar ya?
Ya 20-25 dakika olsun hadi.
Güzel anılarımız var tramvayda.
Abi tramvay çok kötü. Birazdan binince göreceksiniz zaten.
Özenle seçilmiş insanlar biniyor resmen.
Ve yani şöyle söyleyeyim size, para vermedik biz tramvaya. Saçma şekilde kimse para vermiyor abi.
Kimse para vermedi. Ve biz orada güvenlik vardı. Ona sorduk. Dedi ki geçin geçin direkt dedi bize. Biz de sandık ki tramvayın içeride aynen.
Aynen ben içeride bir yere ödeyeceğiz.
Sonra insanlara da baktık kimse ne bir yere bir kart bir şey.
Ama hiçbir yere ödemedik. Millet orta kapıdan biniyor abi. Bakıyorum adamlar orta kapıda bekliyor bekliyor. Bir iki durak sonra iniyor. Burası tramvay bekleme durağı.
Şurası çok güzel gözüküyor.
Evet, şimdi tramvayımız geliyor. Ay, ana baba günü gibi oğlum içerisi.
Aşkım Hindistan yeri gibi abi. <laughs> Gel. Gel gel. Ben bineyim.
Bak abi şimdi direkt kimse bir şey sormuyor etmiyor. Hop bindik. Çantayı çıkar istersen. Varın yoğunu ortaya koyarak video çekmeye çalışıyorum. Şu an şadırvanın oradayız.
Harbi.
Başta geldiğimiz yerde abi. Şu an bak bindik. İnenler var, binenler var. Bak mesela abla yeni bindi. Direkt geçiyor oturuyor. Hiç para ödemiyor. Bu bana
Bence bu ücretsiz ya.
bilmiyorum ücretli mi ücretsiz mi detaylarını bilmiyorum ama şu an bu şekilde ücretsiz biniyoruz yani.
Şu an bayağı da kalabalık.
Herkes de yine bizim gibi biniyor. Şu an durum bu şekilde.
Suyumuz da bitti. Keşke su doldurup gelseydik.
Nasıl bitti ya?
Beklerken su doldurup gelseydik şuradan.
Keşke. Ve bugünlük noktayı koyduk tramvayda. Görüşürüz.